Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Hemen Subway Surf'a girelim. Şimdi arkadaşlar sizin benim her <clears throat> öldüğümde bana abone öyle değil. Oynayışıma bağlı bana abone olacaksınız. Hadi hemen başlayalım. Onu bilerek yaptım. Yoksa arkadaşlar yapmazdım. Bilerek yaptığım için öyle oldu. Saçma saçma yerlerde kaykay falan kullanıyorum. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. Şu arkadan çalan şarkı çok komik ya. Ne şarkısı olduğunu bilenler yorumlara yazabilir mi? A kelimesini de alalım. Ya yapamadık. Neyse. Reklam çıktı. Şöyle gene Subway Surf. Ödül varmış, ödül alalım. Anladım. Tamam, şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar 600 aboneye doğru ilerliyoruz. Lütfen kanalıma abone, like falan atın. Her şeyi yapabilirsin. Şuradan 4 tuşa basamıyorum zaten. Hepsi bedava. Daha istemeden güzel bir şey yaptım.
Şimdi arkadaşlar sadece aldığımızda ne oluyor acaba? Hiç tamamlamadım. Tamamlamadığım için de çok meraklıyım onu alınca. Ama ne güzel oluyor. Neyse arkadaşlar bizimle.